Evet arkadaşlar, Ayasofya Camisi tekrar ibadete açıldı. seksen altı yıllık esaret bitti ama hala saldırılar, hazımsızlıklar bitmedi. Bu Ayasofya herkesin saflarını belli etti. Kimin ne olduğunu, nereden olduğunu, hangi dine, hangi ülkeye, nereye hizmet ettikleri ortaya çıkardı. Şimdi bakın arkadaşlar, e, Ali Erbaş hocamız Ayasofya e, kürsüsünden Atatürk için hakaret etti diyorlar. Lanet okudu. Yok e, vakıf malına dokunan yanar falan diye böyle bir e, bir hani lanet okuma çarpıtmasından Atatürk e, üzerinden Atatürk maskesini giyerek e, Ali Erbaş hocayı istifaya zorluyorlar. Yani görevden alınsın, istifa ettirilsin diye oradan. Çünkü bunların da e, asıl e, içlerindeki sancıları, karın ağrıları Ayasofya'nın rövanşını almak. Bunun rövanşı nasıl alınır? İslamiyet'in en büyük lideri kim şu anda Türkiye'de? İslam'ın en büyük yani temsilcisi, lideri, en büyük makamı Diyanet İşleri'nin başkanı. En, en büyük, en üst kademe. Ha, onu görevden alırsan bir nebze rahatlarlar. İçine sındırama, sindiremediler. Gaz yaptı, felaket. İçi, içleri gazla dolu bu C H P'nin. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyelim. Ali Erbaş Hoca o e, dedi ki vakıf malları vakfedenin hakkıdır. Dokunanı, ya, dokunan yanar, Allah da lanet eder dedi. Bunun aynısını Kılıçdaroğlu söyleseydi veyahut da bir başkası söyleseydi, vakıf malları vakıfa aittir. Yetimin, garibin, fakirin, fukaranın hakkıdır deseydi. Mesela Atatürk'ün orman çiftliğinin üzerine Ankara'da hani saray yaptı ya Erdoğan. Kaçak saray, kaçak saray diyorlar ya. Orası da zaten Çankaya Belediyesi'ne ait olduğu için e, o mıntıka Çankaya Belediyesi'ne danışıp oradan izin almasını istiyorlar. Küçücük bir belediyede. Onlardan izin alacaklar. Halbuki Cumhurbaşkanı ya. Adam kimden izin alacak? Kaçak saray oradan geliyor. Ve Atatürk Orman Çiftliği'nin üzerine yapıldı. Atatürk'ün malına dokunamayacaksın. Asla dokunmayacaksın. Bir de o. Kaçak saray, kaçak saray. Şimdi orası bir vakıf olsaydı, Atatürk'ün vakfı. Orayı da Cumhurbaşkanı alıp orayı hani e, yaptı ya bu eseri. O zaman Kılıçdaroğlu şöyle diyecekti. Bak orası vakıf malı. Dokunan yanar. Allah lanet eder. Ne olacaktı? Hiçbir şey olmayacaktı. C H P söyleyince suçu işleyen, e, hakaret eden, insanları aşağılayan, yalan söyleyen e, C H P olursa iftira atan hiçbir şey olmaz. Ama Din İşleri Başkanı yaparsa bunu çok büyük günah olur, suç olur, kellesi gider, istifa etmesi lazım. Hatta taşlanması lazım C H P tarafından. Çünkü adamların içinin hırsı gazı gitmiyor. Aynı şekilde şimdi konuyu değiştirelim, başka bir başka bir mecraya alalım. Bakın.
Şimdi bir tane Hindi, Hindistan'a gidelim. Hindistan'dayız. Bir tane Hindi, Hindi ineğe tapan bir insan. İneğe aldı, ipinden çekti, getirdi. Atatürk'ün heykelini de koydu önüne diyelim. Orada e, ineğe Atatürk'ü kutsuyor, kutsattırıyor. Dua ediyor inekten, hani medet umuyor. İneğe hani Atatürk'e e, rahmet eylesin gibicesine, huzur içinde yatsın gibicesine falan filan. Adam böyle dua ediyor inekten, yani ineğe tapıyor ya, inekten dua ediyor. Bunları C H P'liler görse ne yapar? Sevinirler kardeşim, hoşlarına gider. Bak Hindiler bile bizim atamıza saygı duyuyor. Adam kendi dilinde, kendi imanında, kendi ibadetinde Atatürk'e dua ediyor. Veyahut da bir Budist. Mesela hani kahverengi şey turuncu elbiseleri giyiyor da böyle tapınakçılar var ya hani şeyde Çinlilerde. Orada tapınakta Atatürk'e böyle bir ibadet etseler böyle bir tuhaf şeyler yapıyor, sesler çıkartıyorlar. Bak onlar bile dua ediyorlar Atatürk'e. Biz bile etmiyoruz. Onlar kadar olamadık deyip onların hani yapmış olduğu ibadeti, onların kendileri ibadeti alır getirirler, bizim başımıza sopa gibi vururlar. Haydi aynısını diyelim ki ne? Bak bir imam bir ineğe aldı geldi. Veyahut da bir Türkiye'den bir şahıs. İneğe dedi ki ne? Hani çişini falan hani onlardan ibadet ediyorlar ya, yüzünden yüzüne sürüp yıkıyorlar ya. Hadi dedim bir inekten e, dedi ki ne? Hadi inek sen atamızı koru, kolla, ona sahip çık. Onu huzuru içinde yatır, nurlar, ışıklar içinde yatır falan filan bir sürü böyle sayıyor. Ne yaparlar? Taşlarlar. Ha bunu yapan e, muhafazakar kesimden olursa, yani AK Parti tarafından olursa ha onu taşlarlar. Onu kesinlikle bir daha e, güneşi görmemek şartıyla içeri tıkmaya çalışır. Her şeyi yaparlar. Bak biraz önce yaptılar. Dedim ya Hindiler, Çinliler saygı duyuyorlar, övünüyorlar, gülüyorlar, hoşlarına gidiyor. Nasıl onu benimsiyorlar? Ay çok güzel. İçlerine, içinde böyle içine sokacaklar. Ama burada bir tane Türk Müslüman ya da dindar birisi yap. Taşla, sopalarla onun yani kellesini al. Aynı bak. Diyanet İşleri Başkanı vakıf malına hani e, dokunan yanar, lanet eder Allah deyince taşla, yok et, öldür, onu parçala, ne yaparsan yap. Ama Kılıçdaroğlu söyledi miydi? Kılıçdaroğlu vakıf, tabii adam haklı. Adam yani Erdoğan veyahut da kimse vakıf malının üstüne çökmüş, çöreklenmiş, Katarlılara satmış o malı. Yani peşkeş çekmiş, yandaşlarına kullanmış, e, oradan rant sağlamış, devlet hazinesine çökmüş, garip gurabanın, fakirin hakkını, hukukunu yemiş. Zenginliğine zenginlik katmış, soymuş. Damat, oğlu mesela, biliyor musun? Bakın laflara bak, nerelere gidiyor. Şimdi demek ki Türkiye'de e, fikir özgürlüğü, kişiliğin hani e, ifade özgürlüğü diye bir şey yok.
Kişiye göre özgürlük var o zaman Türkiye'de bakın. Fikir özgürlüğü. Ben fikrimi özgürce e, beyan edemiyorum demek ki. Kimliğime göre özgürlüğümü beyan edebilirim o zaman yani. Benim kimliğim Hindi ise veyahut da C H P kimliğim varsa istediğim gibi beyan edebilirim. Her türlü özgürlüğüm var. Ama sen İslamsan, Allah'a, Kur'an'a, kitaba inanıyorsan senin bir özgürlüğün yok. Sen kesin eylemcisin, ortalığı karıştırıyorsun, atanın e, değerlerine hakaret ediyorsun, saygısızlık, terbiyesizlik ediyorsun ve ceza almak zorundasın. Bak, demek ki fikir özgürlüğü kişiye göre ve kimliğe göre Türkiye'de nüfus buluyor. Hani bürünüyor nüfus kişiye göre demek ki. O zaman Türkiye'de öyle kişinin özgür kendi beyanı diye bir şey yok. O zaman böyle bir zırvaları, saçmaları konuşmayın. Yani niye o zaman kaçak saray, kaçak saray deyip duruyorsunuz? Ee, neden? Çünkü Çankaya Belediyesi'nden izin alması gerekiyordu. Değil mi? Belediyeden. Be- Çankaya Belediyesi kim? Ya kıytırık bir belediye, Allah'ını seversen yüz, e, kaç e, yüzün üzerinde Türkiye genelinde beş yüzün üzerinde ilçe var. Onlardan bir tane kıytırık birisi. Sen kimsin ki koskoca Cumhurbaşkanı senden gelip yapı izni alacak? Kaçak saray işte. Kaçak saray. Atatürk'ün paha biçilemeyen Atatürk Orman Çiftliği'nin arazisinin üzerine kurulmuş. O Atatürk'ün arazisi, çiftliği, oraya kimse dokunamaz. C H P'den başka. Hayatta kaç para değeri buranın? Hayatta değer biçilmez. Değeri yok ki. Değersiz. Trilyonlar, milyonlar, trilyonlar, eurolar, dolarlar değeri yok ki. O kadar değerli. O kadar değerli. Ama kimin? Atatürk'ün. Dokunamıyorsun. Dokunamazsın. Türkiye'nin her yerinde villaları, köşkleri, arazileri neler var neler. Aynı şekilde Bursa'da da var Atatürk Orman Çiftliği. Bursa'nın göbeğinde bütün her taraf gelişmiş. Orada otlar, çiçekler, böcekler bir şey yok ya. Boş arazi. Atatürk Orman Çiftliği olduğu için kimse dokunamıyor. Değer trilyonlarca değer. Ama elini süremiyorsun kardeşim. Orada köpek, hani başıboş köpekler orada geziyor, tozuyor. Atlar, eşekler orada, hani Atatürk Orman Çiftliği olmuş, oraya bir çiftlik koymuşlar. Atlar, eşekler geziyor. Boş bir arazi. Biçilmez, düzeltilmez, ağaçlandırılmaz, park yapılmaz. Park mark hiçbir şey zaten yapamazsın. Dokunamazsın kesinlikle. Değer, değer de biçilemiyor. O kadar pahalı ki değer de biçilemiyor. Bursa'nın göbeğinde. Ama gel gör ki yani gel gör ki Atatürk'e miras olarak kalmış. Atatürk'ün mirasıymış. Bir metrekaresini bile bu milletin, halkın faydası için kullanamıyorsun, dokunamıyorsun. Dokunulmazlığı var. Böyle bir şey. Aynen. Evet. Demek ki C H P'liysek özgürüz. İstediğimiz şeyi dile getirebiliriz. Dindarsak Dini kesimdensek kesinlikle dile getiremiyoruz. Bunların asıl Diyanet işlerine saldırısı da ikinci, üçüncü e, basamak kademede Cumhurbaşkanına yürümenin, hakaretin ve onu o, onu yapmış olduğu hatalardan dolayı biliyor musun? Eleştirmenin, halkın önüne linç etmek için, halkın önüne sürmek için ilk başta etrafındakileri temizlemek gerekir. En güçlü olduğu yer nere? Erdoğan'ın iman, İslam, din. Dinden önce onu bir hani bir arındırsak, oradan bir saldırıp oradan bir hani din kalesini bir alsak kellesini, ondan sonra Erdoğan'ın üzerine yürüyebiliriz rahatlıkla, kimse bir şey diyemez. Ve e, Ayasofya ibadeti açıldığı için bütün dünyadaki İslami kuruluşlar hepsine e, Diyanet İşleri Başkanı seksen altı yıllık fetret bitti. Hani kesinti dönem bitti. Ayasofya, Ayasofya tekrar eski ihtişamına, şanına kavuşmuştur. Ee, İslam için kazandırılmış çok önemli bir eser. Fatih Sultan Mehmet'in kılıç hakkı diyerekten böyle büyük bir eseri bütün dünyaya mektupla bildirmiş. Buna da çıldırıyorlar. Ne diyorlar? Aa, bizim bilmediğimiz bazı gruplar mı var? Hani örgütler mi var? Teşkilatlar mı var? Kim bunlar? Neredeler? Siz kimlerle işbirliği içerisindesiniz de, kimlerle destekleşiyorsunuz, yarışıyorsunuz, görüşüyorsunuz da bunlar kim? Bizim haberimiz yok. Bu dünyada bu örgütler kim? Biz bunları neden ortadan kaldıramıyoruz? Bağlantınızı kopartamıyoruz. Bu bağlantılar koptukça o zaman dinsizlik, şarapçılık, alkolcülük, yobazlık, gericilik yayılsın ki ne? C H P'nin alt tabanına bu Z kuşağı bir hani bir zemin oluşsun. Adamlara bir taraftar biriksin, meydana gelsin. yüzde yirmi üç, yüzde on dokuz hani barajını dinsiz, ibadetsiz, Allah'a, Kur'an'ı, kitabı bilmeyen küfürbaz, hakaretçi, oralarına buralarına dövmeler yaptırmış, gecesi gündüzü belli olmayan ayyaş, şarapçı gençliklerle, rakı biracı, rakı balıkçılarla biz hani kazanabiliriz. Onlarla kazanabiliriz. Onlar yetişmesi, türemesi lazım ki ne? Onlar üremeyip çoğalması lazım ki ne? C H P iktidara gelebilsin. E dindar adam gelirse, İslamcı gelirse, haramı, Kur'an'ı, kitabı, cenneti, cehennemi, Allah'ı bilen insan gelirse, e şarapçı, alkolcü, rakıcı, dine, ibadete hiçbir önem vermeyen, camiye, cumaya, bayrama hiçbir şey gelmeyen Kılıçdaroğlu ve C H P tayfası gibi sadece cenazene, şeyh cenazesine görüntü için katılan bir partiye oy vermeyeceğini onlar da biliyor ki Kur'an kurslarını kapattıklarını. İşte o yüzden bağnaz gerici diyorlar İslam kesimi. İşte o yüzden onların kapatılması lazım C H P'ye oy devşirmek için. İşte onlar kapatırsa, millet dinsiz olursa o zaman C H P'ye sempati duymaya, alışmaya, ısınmaya, onu anlamaya başlar. Bir adam camide hafızsa, Kur'ancıysa, Allah'çı, öbür dünyaya kendisini adamışsa, ibadetini, her şeyini biliyorsa, e burada karşı tarafta tam diskocu, alkolcü, barcı, e, pavyoncu, her şeyci olan bir grup var. O insan o zaman ona zıt, oradan uzak durması lazım. Değil oy atmak, onu gördüğü zaman yönünü değiştirmek lazım. Onlar şeytanla hareket ettiği için ondan uzak durması lazım. O zaman ona niye oy atsın? İşte o zaman da C H P'nin işine gelmiyor. O zaman işte biz iktidara gelirsek camiler kapansın, Kur'an kursları kapansın, gereksiz az cemaati olan camiler kapansın. Merkezde küçük kıytırık, hani böyle bir e, türünün son örneği olur ya, hani Pandaları Koruma Derneği gibi Japonya'da yeni bir panda doğdu falan, hani nesli tükenmekte. Nesli tükenecekmiş gibi olsun, öyle kıytırık devam etsin orada. Ama hiçbir fonksiyonu da olmasın. Kesinlikle hayatta. Ya böyle bir e, dünya hayali diyor bunlar. Ama alırlar mı bu dünyayı? Erdoğan varken babayı alırlar. Ama Erdoğan olmazsa işte o zaman durumlar gerçekten çok vahim, ne olacağı belli değil. O yüzden beş benzemez derken bütün e, bütün şer odakları bir araya geldi Millet İttifakı'yla. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.